Ahmet Paşa Camii Şerifi. Hafız Ahmet Paşa kimdir? Sultan üçüncü Murat döneminde e, yaşamış, bin beş yüz seksenlerde ve doksanlarda yaşamış e, bir paşamızdır. Ancak e, bin altı yüzlü yıllarda yaşamış olan Evliya Çelebi'miz Hafız Ahmet Paşa'dan bahsederken aynı isme sahip Sultan dördüncü Murat zamanının Hafız Ahmet Paşa'sının bir hikayesini bu camiyle ilişkilendirilerek, ilişkilendirerek anlattığı için, şimdi o hikayeyi de size anlatacağım. Genellikle burada yatan Hafız Ahmet Paşa'nın üçüncü Murat değil de dördüncü Murat zamanında yaşayan Hafız Ahmet Paşa olduğu zannedilmiş. Aralarında ne kadar fark var? Bu caminin yapıldığı yıllar bin beş yüz seksenlerin sonları, üçüncü Murat zamanı. Ama dördüncü Murat yani bin altı yüz otuzlarda yaşamış. Aralarında kırk yıl gibi bir süre var. Ama bu camiyle ilgili detaylı tetkikler yapan Semavi Eyice hocamız diyor ki bu camiyi yaptıran kişi üçüncü Murat döneminin Hafız Ahmet Paşa'sı. Peki ne var bu camide? Şimdi Hafız Ahmet Paşa ile ilgili bazı bilgiler vereceğim ama şurada öncelikle fark edelim ki karşıda köşede bir e, türbe kısmı var. Hafız Ahmet Paşa türbesi yazan yerde bakın hemen sol tarafta e, bir e, niyaz penceresiyle bu yola bakan pencerelere niyaz penceresi diyoruz. E, bu niyaz penceresiyle e, türbe kısmı, yan tarafta da pencerelerini gördüğümüz Darul Kurra kısmı. Darul Kurra. Şöyle yapayım. Darul Kurra, Kur'an-ı Kerim eğitiminin verildiği.